Koş. Hayır. Oturma hemen. Hadi Eymen at. At bana. Hadi koş. Hadi koş topun da alından. Hadi Eymen. Koş annem. Eymen koşamaz topun yanından.
Hayır sen bana at. Pas atıyor. Aldı. Pas at. Pas attı.
Eymen koşamıyor bak topun arkasıyla. Hadi koş Emre'nin elinden al. Hadi koş koş.
Ama dur dur dur. Hadi.
Hadi Emir, Eymen koş.
Ben de.
He, at yere. Elini alma topu. At yere aşkım.
Hadi at şu golü. Pas at. Pas atsana ya.